Muhterem kardeşlerim, merhumun uzaktan ve yakından Erkan Yeşildağ kardeşimizin cenazesine iştirak eden bütün kardeşlerim, Allah razı olsun. Bu kardeşimiz tanıdığımız bir kardeşimiz. İnanın ki hani Resulullah Aleyhisselam manevi bir haz alıyordum sohbetinden. Zaman zaman daireye geliyor, çay sohbetinde bulunuyordu. Allahu Teala kendisinden razı olsun. Asan eylesin. Geride kalan ailesine, çocuklarına sabrı cemiller ihsan eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Olan hayır ve metübat Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna sabırlar ve metaneti ihsan eyle ya Rabbi. Hasıl olan hayır ve metübatı şu anda amin deme lütfunda bulunan bu kardeşlerimizin ebediyet alemine intikal eden.
Camide Kur'an okuyacağız inşallah.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Paket var yavaş, paket var. Arkaya dön.